Evet, dördüncüsü hayat ve ömründür. Ömür meselesi. Çünkü ömür nedir? Ömür canlılık süresi demek. İşte burada diyor, bu da diyor senin kâmetin gibi, yani şu an aslında bizim ayakta duran ki boyumuz, bu ebatlarımız aslında bizim kâmetimizi gösteriyor. Nasıl ki diyor, şu cismani yapının diyor ölçüleri var, sınırları, hudutları var. İşte aynı şekilde diyor. Yani senin diyor tabiri ise mekanının diyor sınırları var. Aynı şekilde senin zamanının da sınırları var ve sen zaman ve mekandan ibaretsin. Bu şekilde diyor, söylüyor. Senin kâmetin gibi kasir, yani kısadır ve hududu muayyendir. Sınırlarının olduğu kesindir. Yani her bir insan için bir ömür tayin ve takdir edilmiş. Ha, bu manada kişi ömrünün başladığı yeri bilebilir fakat bittiği yeri bilemememiz ömrümüzün sınırları olmadığı anlamına gelmiyor. Çünkü milyarlarca geçmişimizdeki insanların sınırlı ömürleri gösteriyor ki şu dünyada ölümsüzlük mümkün değil. İşte bu manada ayette vurgulandığı üzere hiç kimseye diyor Cenab-ı Hak kendisi için diyor, hiç kimseyi biz bu dünyada diyor hulut tayin ve takdir etmedik diyor. Hulut cismin bekası demektir. Bu manada dünyadaki bütün cisimler için diyor biz fenayı diyor yazdık, zevali yazdık. Burada diyor huluda mazhariyet mümkün değil, yoktur diyor. Fakat cennette halidine fiha ebede ayetlerine geçtiği üzere cismen ölümsüzlük, yani halidiyet cennette mümkün. Fakat burada mümkün değil. Evet, hayat ve ömründür. Bu da senin kâmetin gibi kasir ve hududu muayyendir. Ne ileri gider ne de geri gelir. Bu aslında ayetlerdir. Bu şekilde birçok ayet var bu manada. Üstad o ayetlerin tefsirini yapıyor. Her bir milletin aslında bir eceli var. Her bir insanın bir eceli var. Ve bu ecel ne uzar ne de kısalır. Öyleyse onun için müteellim olma. Yani bu ölüm hakikatini diyor, şimdiden diyor uzayıp kısalması meselesi gibi meseleleri düşünüp bu noktada diyor acı çekme, hüzün çekme ve havf etme. Bu da yine ayetlerin 20'ye yakın ayetin tefsiri. Yani diyor istesen de istemesen de bir gün bu dünyadan ayrılacaksın. Bu kesin bir kaderdir. En akıllı kişi bu kaderini kabullenip buna iman eder ve ölümü kendine kondurur ve ölüm hakikatiyle yüzleşmeye başlar. Ve ölüm hakikatiyle yüzleşen bir insana da Cenab-ı Hak ölüm hakikatinin ne olduğunu, insan öldüğün zaman nasıl bir hadise yaşadığını ve insanların ölümlerinin kaç çeşit olduğunu, bu noktadaki sırları keşfeder ve sonra ölümün aslında bir yok olmak değil, bir tebdili mekan, bir alem değiştirme olduğunu, bir elbise değiştirme hükmünde olduğu hakikati onun dünyasına inkişaf eder. Vakıa suresi son ayetlerinde insanların üç tarzda öleceklerini ifade ediyor. Ashab-ı Meymene'nin ölümü, Ashab-ı Yemin'in ölümü ve Ashab-ı Şimal'in ölümü diye. Ve Vakıa suresi yine başlarında insanları yine üç sınıf olarak yaşarlar diye anlatıyor. Ashab-ı Meymen olarak yaşayanlar, Ashab-ı Yemin olarak yaşayanlar ve Ashab-ı Şimal olarak yaşayanlar. Ashab-ı Yemin ruhunu muhafaza eden müminleri anlatıyor. Ashab-ı Meymene ruhuna ait özellikleri açan, Cenab-ı Hakk'ın bir gülü hükmüne geçip kendi raihasını ezel ve ebede yayan kişileri anlatıyor. Ve Ashab-ı Şimal ise ruhunu kilitleyip buradaki bahsettiği gibi insaniyetini zayi eden kişileri anlatıyor. Ve üçünün de aslında ölüm hadisesini yaşamaları üç tarzı olacak ve ayet diyor, bu hakkal yakin bir hakikattir diye meseleyi bitiriyor. Her biriniz diyor bu üç sınıftan birinde olarak diyor öleceksiniz diye Vakıa suresi bize haber veriyor. Evet, bu açıdan diyor hüzün etme ve havf çekme. Sen diyor zaten ölüm hakikatini keşfettiğinde ve ölümün sırlarını diyor idrak ettiğinde, ki burada şöyle bir Cenab-ı Hak hediyede de bulunuyor. Rabıtayı mevt yapan insanlara zaman içinde kendi istikballerine dair bazı sahneler Cenab-ı Hak gösterir. İşte ömürleri boyunca yaşayabilecekleri çeşitli hadiselerin zamanlarını ona açar. Ki mesela Üstad İbn Arabi Hazretleri kendi ölümüne kadar ki bütün yaşayabileceği durumları Cenab-ı Hakk'ın ona gösterdiğini ifade etmiş. Üstad da kendisi İstanbul'a geldiğinde 1950'li yıllarda Abdülbaki isminde bir talebesiyle sohbet ediyorlar sahilde. Ve o üstada toplumun çok bozulduğundan bahsediyor. Üstad diyor ki ben diyor yıllar öncesinde diyor bütün bu olacakları diyor şu sahilde diyor aynen diyor bir sinema gibi diyor hepsini diyor gördüm diyor. Cenab-ı Hak diyor bana gösterdi diyor. Ve Cenab-ı Hak ona bu gelecek zamana ait manzaraları göstermekle aslında ona şunu gösteriyor. Sen bu bozulmaları ıslah edecek bir hizmete atılacaksın, atılmalısın diye aslında ona bir açıdan da yapması gerekeni de aslında talim etmiş oluyor. Evet, hayat ve ömründür dedi.
Bu da diyor senin kâmetin gibi kasir ve hududu muayyendir. Ne ileri gider ne geri gelir. Öyleyse onun için müteellim olma. Hüzün çekme ve havf etme. Hem o hayata takat getiremeyecek ve tul-i emele tetavül ettiği şeylerden alıp ona yükletme. Evet, hepimizde tul-i emel dediğimiz uzun arzular var. Bazen kişi 70 yaşına geliyor, 10 yıl sonrasına dair planlar yapacak derecede aslında bir gaflet içinde bulunabiliyor. Kendimiz açımızdan da baktığımızda aynı şekilde yıllara sari şeklinde çok büyük planlar yapabiliyoruz. Oysa yine bizim için de ömrün ne kadar olduğu, nasıl bir ömür yaşayacağımız yine belirsiz bir hadise. Çünkü 70 yaşındaki kişi belki 90'a kadar yaşayabilir ama 45'inde, 50'sinde, 35'inde, 25'inde bu manada ölen insanların sayısı da az değil. Onlar da özellikle şu ahir zaman döneminde çok sayıda bu şekilde ölümler de meydana gelebiliyor. Bu açıdan aslında ölüm bize uzak değil. O açıdan diyor Üstad, bu hayatına, ömrüne kaldıramayacağı yükleri yükleme.